Her geçen gün önemi artan sağlık turizminin ülkemizdeki en önemli merkezidir Afyonkarahisar. Güçlü, modern yatırımlarıyla turist potansiyelini her geçen gün biraz daha büyüten Afyonkarahisar, beş yıldızlı termal tesisleri ve tüm konukseverliğiyle sizleri bekliyor. Afyonkarahisar'a ister şifa bulmak için gelin, ister dinlenmek. Şehrin termal bölgelerine yakın, gezip görülebilecek pek çok yer var. Afyonkarahisar, termal zenginlikleriyle olduğu gibi tarihiyle, asırlık evleriyle, peri bacalarıyla, tabiatıyla, eşsiz lezzetleriyle ve kolay ulaşılabilir oluşuyla tam bir turizm cennetidir. Hitit, Frig, Lidya, Pers, Helen, Roma, Bizans, Selçuklu, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti olmak üzere beş bin yıllık uygarlık tarihi boyunca pek çok imparatorluğa, krallığa ve devlete ev sahipliği yapmış kadim bir şehirdir. Hitit döneminde yapılan kalesi tüm görkemiyle şehri süsler. Gizemli Frigya'dan Ayazini Metropolisi, Üçler Kayası, Aslantaş, Yılantaş, Memeç Kayalıkları, Kutsal Alan, Seydiler Kalesi, Kırkinler ve daha birçok eser günümüze kadar ulaşmıştır. Tunç Çağı'ndan bu yana binlerce yıllık kültür ve sanat mirasının sergilendiği Arkeoloji Müzesi ve Bolvadin Müzesi'ndeki eserler görülmeye değerdir. Afyonkarahisar, başta Ulu Camii, İmaret Camii, Mevlevi Camii ve Mısri Camii olmak üzere çok sayıdaki tarihi camisi, Konya Mevlevi Hanesi'nden sonra en önemli Mevlevi Hane sayılan Sultan Divani Mevlevi Hanesi, Frig Vadisi'ndeki Bizans döneminden kalma manastır, kilise ve şapelleriyle bir inanç turizm merkezidir. Gedik Ahmet Paşa Külliyesi içerisinde Taş Medrese'de geleneksel Afyonkarahisar el sanatları sergilenmektedir. Asırlık Afyonkarahisar evleri günümüze kadar iyi korunmuştur.
Lokum, kaymak, haşhaş ezmesi ve sucuk gibi geleneksel lezzetlerin satıldığı Uzun Çarşı ve düğün malzemelerinin satıldığı Bedesten Çarşısı tarihi alışveriş merkezleridir. Afyonkarahisar, geleneksel mutfağının yanı sıra beş yıldızlı tesislerinde sunulan dünya mutfağıyla eşine az rastlanan bir lezzet yolculuğu vaat eder. Atatürk, Büyük Zafer'e kadar çalışmalarını Afyonkarahisar'dan idare etmiş, Büyük Taarruz'u Kocatepe'den gerçekleştirmiş, Cumhuriyet'in kuruluş temellerini burada atmıştır. Zafer Müzesi, taarruz emrinin verildiği yerdir. Yolların kesiştiği noktadır Afyon. Zafer Havalimanı şehre elli dokuz kilometre mesafededir. Bölgede Hititlerden kalan, o dönemin en uzun ticaret güzergahı olan Kral Yolu'nun izlerine rastlanır. Bizans dönemi tarihi İpek Yolu üzerindeki Bolvadin Kırkgöz Köprüsü döneminin en önemli eserlerindendir. Taşhan, Saypata Kervansarayı, Döğer Kervansarayı, tarihi İpek Yolu üzerindeki zamanının önemli konaklama mekanlarıdır. Sandıklı Akdağ Tabiat Parkı ve Yılkı Atları, Frig Vadisi, bölgedeki peri bacaları, sularında sazan ve turna balığının yetiştiği Eber Gölü ziyaret edilebilecek yerler arasındadır. Afyonkarahisar, her ziyaretinizde yeniden keşfedeceğiniz bir cennettir.